Benim sorum Sayın Kılıçdaroğlu'na olacak. Efendim, kurultay konuşmanızda çok ses getiren bir ifade kullanmıştınız. "Dostlarımızla birlikte iktidar olacağız" ifadesi kullanmıştınız ve bu ifadeniz kamuoyunda ses getirmişti.
Evet.
Ve çeşitli yorumlar yapıldı bu ifadenize. Özellikle Demokrasi ve Atılım Partisi ile yakın gelecekte bir ittifak ihtimal üstünde duruldu. Nitekim parti meclisini oluştururken Deva Partisi ile uyumlu çalışacak bir ekip üzerinde durduğunuz yönünde yorumlar yapıldı. Sizin DEVA'ya bakışınız nedir? Böyle bir ihtimali nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Öncelikle şunu ifade edeyim. Dostlarımızla neyi kastettiğimi daha sonra grup toplantısında açıklamıştım. Bu ülkenin çiftçileri, işçileri, emeklileri, efendim sanayicileri, esnafı, bütün bunlarla birlikte biz iktidar olacağımız vurgusunu yaptık. Elbette Deva Partisi yeni kuruluyor. Dolayısıyla bugün sadece ziyarete geldik. Herhangi bir ittifak görüşmesi ya da ittifak söz konusu da olmadı. Bugün içinde zaten bir ittifak gündemde değil. Ancak seçim satım haline girersek belki oturulur, seçim yasasında değişiklik yapılmazsa ki o konuda da bazı çalışmaların yapıldığını biliyoruz. Belki o dönem gündeme gelebilir, diğer partilerle oturulur, konuşulur. Ama bugün asıl olan Türkiye'nin sorunlarına nasıl bakacağımızdır. Sorunları nasıl çözeceğimizdir. Dolayısıyla Deva Parti ayrı parti, biz ayrı partiyiz. Dolayısıyla iki partinin ekonomiye bakışı, eğitime bakışı, dış politikaya bakışı, tarıma bakışı, sağlık sistemine bakışı farklı olabilir.